O hiçbir tahtın mirasçısı değildi. Hiçbir sarayın duvarları onu korumadı. Ama tarihin gördüğü en büyük imparatorluğu kurdu. Peki sırrı neydi? Timuçin'i Cengiz Han yapan güç neydi peki? İhaneti gördü, sürgün edildi, aç kaldı ama durdurulamadı. Dünyanın yarısını dize getiren o büyük han işte böyle doğdu. Cengiz Han'ın yükseliş hikayesi onun doğumuyla değil, babası Yesügey Bahadır'ın liderliğiyle başlamıştır. 12. yüzyıl Moğol bozkırlarında kabileler arasında sert rekabetin hüküm sürdüğü bir dönemde Yesügey, Kiyat boyunun saygın ve cesur komutanıydı. Temuçin'in geleceğini güvence altına almak için stratejik ittifaklar kurarak kabilesinin gücünü arttırıyordu. Temuçin, Yesügey'in oğlu olarak dünyaya gelmişti. Efsanelere göre avucunun içinde kan pıhtısıyla doğmuştu. Kehanetlere göre bu durum onun ileride çok büyük bir lider olacağına işaret etmekteydi. Babası Yesügey onu o dönemin adeti sayılacak yaştan birkaç yaş önce, yani 9 yaşında evlendirmek istiyordu. O zamanın bozkırında bu evlilik iki kişinin birleşiminden ziyade iki ailenin ittifakı yapması anlamına geliyordu. Yesügey, Timuçin'i güçlü bir aileye bağlamak istiyordu. Bu sebepten dolayı o sırada güçlü bir kabile olan Taycugud kabilesinin ileri gelenlerinden Deyi Seçen'in yurduna uğradı. Onlarda misafir oldukları sırada Deyi Seçen Timuçin'i dikkatlice incelemiş ve çocuk yaşında olmasına rağmen kaynaklara göre keskin, sakin ama kararlı bir bakış, geleceğe işaret eden bir asalet gördüğü yazılır. Bu yüzden kaynaklarda Deyi Seçen'in sözleri şöyle geçer. Ben bu çocuğu ileride büyük bir lider olarak görüyorum. Bu sebeple Deyi Seçen Timuçin'i kendi kızı Börte ile nişanlar. Bu yüzden Timuçin 9 yaşındayken o dönemin adetlerinden diğeri olan kız tarafının yani Börte'nin ailesinin yanında yaşamaya ve onlara hizmet etmeye başlamıştır. Börte'nin ailesi tarafından büyütülecek ve ergenlik yaşa gelince resmi olarak evlendirilecekti. Timuçin Börte'nin yurduna bırakıldıktan kısa süre sonra babası Yesügey Tatarlar tarafından zehirlenerek öldürüldü. Timuçin bu haberi alınca ailesinin yalnız kalacağını düşünerek hemen geri döndü. Yesügey öldükten sonra Kiyat boyunun ileri gelenleri Timuçin'in çok küçük olduğunu bahane edip ona olan bağlılıklarını reddettiler. Bunun nedeni ise Timuçin'in babası güçlüydü ama Timuçin daha bir çocuktu ve kabileye liderlik edemezdi. Üstelik Yesügey zamanında bazı kabilelere baskı kurmuştu. Onlar da fırsat bilip Timuçin'in ailesini kabileden kovdular. Yıllar boyunca Timuçin ve ailesi açlık içinde avlanabildikleri küçük hayvanlarla hayatta kaldılar. O dönemin Moğol topraklarında tek başına kalmak ölüm fermanı anlamına gelir. Bu dönem Timuçin'in karakterinin sertleştiği en önemli dönemdir.
Timuçin çocuk yaşında bile kendisine liderliğinde ortak olacak kimseyi istemezdi. Kardeşlerinden biri olan Behter'in asiliği bu durum körüklüyordu. Behter avını paylaşmıyor, kimsenin sözünü dinlemiyordu. Bunun üzerine Timuçin diğer kardeşini de yanına çekerek Behter'i öldürdü. Bu olay tarihçilerce Timuçin'i kabile içinde liderlik kurmaya ilk adımı olarak görülür. Acı ama dönemin şartlarında güç göstergesi kabul edilen bir davranıştır. Timuçin gençlik yıllarında güçlenmeye başladığında eski kabilesi Kiyatlar onu tehdit olarak görmeye başladı. Bir baskın yaparak ellerini bağladılar. Boynuna kangı denen ağır bir tahta, esaret halkası taktılar ve esir olarak tuttular. İşte Timuçin'in en bilinen hikayelerinden biri burada gerçekleşti. Bir gece kaçmayı başardı. Taycugud askerlerinden biri gizlice yardım etti. Bu asker ileride Timuçin'in han olmasından sonra ödüllendirilen kişilerden biri olacaktır. Esaretten kurtulduktan sonra Timuçin annesinin yanına döndü ve ailesini toparladı. Timuçin ailece yokluk içinde yaşarken bir gün uzaktan bembeyaz bir at üzerinde bir kız ve beraberinde bir refakatçi göründü. Bu gelen kişi Börte'ydi. Yanında annesi Çotan vardı. Üzerinde geleneksel siyah kürklü gelin elbisesi bulunuyordu. Moğol tarihinde gelin geliş töreni büyüktür. Börte, Timuçin'e sözün tutulduğunu göstermek için altın bir kuşak ve siyah kaftan getirmişti. Bu geliş Timuçin için hem gurur hem umut oldu. Çünkü yıllarca sürgün gibi yaşayan Timuçin için artık saygınlık geri geliyordu. Börte'nin ailesi Timuçin'in hala değerli bir lider olacağını düşünüyorlardı. Börte'nin gelişi Moğol bozkırlarında çok önemli bir mesaj anlamına geliyordu. Timuçin hala bir lider adayıdır. Çünkü büyük bir aile onu damat olarak kabul etmişti. Bu nedenle yakın kabileler tekrar Timuçin'e yaklaşmaya başladı. Bazı adamlar onun etrafında toplanmaya başladı. Bu dönem Timuçin'in gelecekteki yükselişi için bir dönüş noktasıdır. Börte geldikten sonra Timuçin onun için özel bir kara çadır kurdurdu. Moğollarda siyah çadır evliliğin ve hanenin başlangıcını temsil etmektedir. Börte'nin gelişiyle Timuçin artık aile düzenini kurmuş, liderliğe aday bir erkek statüsüne geçmiştir. Börte ve Timuçin birlikteliklerinin başında birkaç ay sakin ve huzurlu bir hayat yaşadı. O sırada Timuçin kabilelerden destek toplamaya başladı. Börte ise Timuçin'e güç katacak bir eş oldu. Hem siyasi hem manevi bir destek sağladı ve onu ileri doğru iten büyük bir motivasyon kaynağı oldu. Tarihçiler Timuçin'in karakterinin yumuşak tarafını Börte'nin varlığına bağlar.
Bu huzurlu dönem uzun sürmedi. Börte'nin ailesi Merkitlerle eski bir düşmanlığa sahipti. Merkitler Börte'nin Timuçin'e gelmesini aşağılama olarak görerek bir baskın yaptılar. Börte Merkitler tarafından kaçırıldı. Bu kaçırılma olayından sonra Timuçin eski dostlarını ve babasını, müttefiklerini bir araya getirmeye başladı. Bu dönemde Borçu, Jelme, Belgutay gibi ileride büyük roller oynayan isimleri etrafına topladı ve yavaş yavaş kendi gücünü oluşturmaya başladı. Bu süreç Timuçin'in bir gün Cengiz Han olarak tüm bozkırı tek bayrak altında birleştireceği yolun başlangıcıdır. Gençlik döneminde yeniden güç toplamaya başlayınca aklına eski kan kardeşi Camuka geldi. Bunun üzerine Timuçin Camuka'nın yanına gitti. Camuka onu sıcak karşıladı. İkisi de çocukluk günlerini hatırladı. Ok atmaları, oyunları, paylaşılan yeminler gibi birçok şey konuşuldu. Camuka güçlü bir soydan geliyordu. Cadaran boyunun lideriydi. Timuçin ise alt statüden bir aileden geldiği için Camuka kendisini onun üzerinde görüyordu. Bu fark ileride büyük bir çatışmanın tohumuydu. Timuçin ise alt statüden bir aileden geldiği için Camuka kendisinin onun üzerinde görüyordu. Bu fark ileride büyük bir çatışmanın tohumuydu. Timuçin ile Camuka bir süre birlikte vakit geçirdikten sonra aralarında görünmez bir rekabet belirginleşmeye başladı. Camuka soyluluğundan güç alıyor, Timuçin ise halkın içinden geliyor ama hızla yükseliyordu. Bu durum Camuka'yı rahatsız ediyordu. Bunların farkında olan Timuçin sessizce kendi yoluna gitmeye karar verdi ve birkaç sadık adamıyla Camuka'nın kampından ayrıldı. Bu ayrılık bir dostluğun yavaş yavaş düşmanlığa dönüşmesinin başlangıcıydı. Timuçin oradan ayrıldıktan sonra kabilelerden destek toplamaya başladı. Yoksul ve güçsüz ailelerden, alt sınıflardan birçok insan ona katıldı. Moğollar arasında yeni bir düzen kuruyor, kimseyi soylu, soylu olmayan diye ayırmıyordu. Bu durum Camuka'yı öfkelendirdi. Çünkü Bozkır'ın düzeni Camuka'nın temsil ettiği sınıfa dayanmaktaydı. İki eski arkadaş arasındaki dostluk Camuka'nın yaptığı bir olayla tamamen çöktü. Camuka, Timuçin'in kampına gece baskını düzenledi. Timuçin'in adamlarını öldürdü ve bazılarını kazana attırdı. Bu olay Moğol geleneğinde ağır bir hakaret anlamına gelmektedir. Bu saldırıya tarihte kazanda kaynayanlar olayı denir. Artık dostluk bitmişti. İki genç lider artık Bozkır'ın geleceği için rakip olmuştu. Camuka bu baskından sonra destek buldu ve Moğol soyluları tarafından Gürhan ilan edildi. Timuçin ise tam tersine yoksulların ve kabile dışı insanların desteğini almaya başladı. Bu ayrım çok önemlidir. Camuka eski düzeni, Timuçin yeni düzeni temsil etmekteydi.
Yıllar süren mücadeleden sonra Temuçin güç olarak üstün geldi. Camuka yenildi ve kaçmak zorunda kaldı. Sonunda kendi adamları canlarını bağışlatmak için Camuka'yı Temuçin'e teslim etmişti ve Temuçin'in yanında yer almak istemişlerdi. Temuçin bu harekete sinirlenerek kendi liderlerini bana teslim eden insanlara neden güveneyim diyerek onları öldürttü. Ama bir zamanlar kardeşim dediği bu adamı öldürtmek istemedi. Camuka ise ben senin yanında yaşamayı kabul etmem. Eski günlerin hatırına asil biri gibi ölmek isterim dedi. Temuçin de kanı akıtılmadan kemiklerini kırdırarak öldürülmesi emrini verdi. Bu iki liderin arasındaki geçen savaşların ortasında Börte geri gelmişti. Karnında bir bebek olduğu aşikardı. Temuçin bu bebeğin babasının kendisi olduğunu söyleyerek dedikodu çıkmasını önledi ve Börte doğum yaptığında bebeğe misafir ve beklenmeyen anlamına gelen Cuci ismini verdi. Yıllarca süren bu savaşın bitmesi ve Moğol kabilelerinin hepsini bir araya toplaması, Börte'nin geri gelmesi, Cuci'nin doğması birçok Türk boyunun Temuçin'e katılmasını sağladı. Etrafına Moğol kabilelerinin çoğunu toplayıp Türk boylarını kendine kattıktan sonra iyice güçlenen Temuçin ilk işi Merkitleri yok etmek oldu. En büyük komutanlarından ikisi Cebe ve Subutay Temuçin'in güç merkezi olmuştur. Merkitler bittikten sonra sıradaki büyük güç Naymanlardı. Temuçin onları doğrudan yok etmediğinde Bozkır'da yeni bir tehdit olarak büyüyeceklerini biliyordu. Temuçin 1204'te Naymanların üzerine yürüdü ve tarihe geçecek bir hamleyle Bozkır'ın batısını da hakimiyeti altına aldı. Nayman lideri Küçlük'ün kaçışı artık Bozkır'ın yeni efendisinin kim olduğunu açıkça gösteriyordu. Ardından sıra Kereyitlere gelmişti. Tuğrul Han'ın ihanetine cevabı sert oldu. Kereyit Hanlığı tarihten silinirken Cengiz Han artık tüm Bozkır'ın en güçlü figürü haline gelmişti. Ama asıl büyük değişim askeri ve siyasi düzenlemelerle başladı. Moğolları kabile kabile ayıran eski sistemi yıktı, onun yerine yeteneğe göre yükselen yeni bir düzen kurdu. Onluk, yüzlük, binlik birlikler artık savaş kabilelerinin değil sistemin gücüne dayanıyordu. Bu süreçte yasanın temelleri atıldı. Ceza, ödül ve disiplin tüm Kağan'ın otoritesi tarafından toplandı. Bozkır ilk kez tek bir iradenin altında birleşiyordu. Ve nihayet 1206. Tüm kabileler büyük kurultayda bir araya geldi. Artık kimsenin şüphesi kalmamıştı. Dağınık kabilelerden doğan bu adam Bozkır'ın kaderini değiştirmişti. O gün ona yalnızca bir isim verilmedi. Bir ünvan verildi. Cengiz Han. Yani dünyanın hükümdarı. Merkitlerin yok edilişinden sonra başlayan bu süreç Moğol İmparatorluğu'nun kapılarını aralayan en kritik dönemdi. Çünkü o günlerden sonra Cengiz Han'ın hedefi artık Bozkır değil, tüm dünya olmuştu.